Birinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yetmiş altı İhsan Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. birinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. İhsan Yayınları sayfa yüz yetmiş altı İnek, koyun, zürafa gibi hayvanlar ot ile beslenir. Köpek, kurt, arslan, kedi gibi hayvanlar et ile beslenir. Tavuk, ördek, ayı gibi hayvanlar hem ot hem de et ile beslenir. Evcil hayvanlar hangileridir? Örnekler veriniz. Cevap: kedi, köpek, kuzu, inek, koyun, muhabbet kuşu. Koyun, kuzu, keçi gibi hakanlar nerede barınır? Açıklayınız. Cevap: Kedi, köpek ne ile beslenir? Söyleyiniz. Cevap: kedi ciğer, kedi maması, köpek et, kemik ve köpek mamasıyla beslenir. Etkinlik resimde gördüğünüz hayvanların adlarını ve barındıkları yeri söyleyiniz. Resmi boyayınız. Cevap: İnek ahırda yaşar. Koyun ve kuzu ağılda yaşar. Tavuk ve ördek kümeste yaşar. Okuyalım, düşünelim. Karacaya kakanıca kadü kadü kakakakakayaka örnek al, yazdan kışa hazırlan. Atasözü. Cevap: kişi çalışıp kazanabildiği zamanı boş geçirmemeli, çalışamayacağı günler için geçimini sağlayacak varlık edinmelidir. birinci Sınıf İhsan Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.